Uf, ailem çok donuyorum. Allah'ım yarabbim. O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar hazır olun. Allah'ım arkadaşlar donuyorum donuyorum lan. Atlarımız da öldü. Nasıl kaçacağız şimdi buradan? Allah'ım yarabbim, paramız da yok artık. Yapacak bir şey yok. Burada hayatta kalmamız lazım. Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Uf. Haydi bismillah. Şöyle odun kırmaya başlayalım şuradan. Şöyle hop. Şöyle odunumuzu kıralım arkadaşlar. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oh, burası serin. Oh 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 oh. Evet arkadaşlar. Şöyle. İnşallah ee, bir kötü köylü gelmez, beni öldürmez. Çünkü ondan kaçmaya çalıştık. Bizi hapsettiler ama ben de dedim ki biz ne yaptık lan diyeceğim. O hain birisi arkadaşlar. O polis birisi değil. O hain birisi arkadaşlar. O polis değil arkadaşlar. Aşkım ne yapacağız biz burada? Bilmiyorum bir tanem, bilmiyorum, bir dakika. Şöyle şuradan şöyle odunumuzu yapalım. Allah, yanlış şeye girdik. Ve şuradan şöyle şöyle şunu yapalım. Tamam. Tamam. Bir tane çubuk. Tamam mı arkadaşlar? Bir tane kırma. Şöyle kılıç yapalım, ne olur ne olmaz. Bir tane kürek, bir tane de balta, ne olur ne olmaz. Ee, eğer bir şey e, bir şey kıramıyorsak balta yaptım. Evet, şuradan şöyle bir tane taş, taş kazalım. Şöyle, Allah, burası çimenmiş. Şöyle. Şöyle abi, şöyle şuraya kazalım. Arkadaşlar bu arada Asal Oyunlar'da da bir gün video atacak. Eğer onun videosunu izlediyseniz <laughs> o videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar bu arada. O video var ya çok komikti. O Asal Oyun var ya, o pezevenk. O yüzü, onun yüzünden benim canımı götür. Allah, bir dakika. O benim canımı götürdü direkt ya. Hem de hasarlı okla. Hile yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar sizce o hile yaptı mı? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Şöyle şuraya bir tane. Ee, abi ya bir dakika, odunumuz yok, bir dakika. Şuradan şöyle yine odun kıralım. Ben şu aşağıya gidiyorum, şu aşağıya odun kırmaya. Aa! Ah, neyse. Evet, şöyle odunumuzu kıralım. Şöyle. Şöyle kırıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar o köylüyü öldürmemiz lazım. Çünkü o köylü beni öldürmek istiyor. Hapishaneden kaçtık diye.
Şöyle abi buradan nasıl çıkacağız? Bir dakika. Allah'tan kürek vardı bende. Şöyle kar topumuzu toplayalım. Aslında dur dur. Şuradan kar topu toplayabilirim. Şöyle topla. Allah yanlış. Şöyle Allah. Yanlış oldu. Şöyle kar topu toplayalım şöyle. Tamamdır. Şuradan şöyle topla topla. Tamamdır, topluyorum. Topla topla topla. İstediğin kadar topla. Topla topla. Bunları toplamamız lazım. Aa, küreğimiz bitti. Neyse. Bunlar bize yeter arkadaşlar. Bunlar olur olmaz. Bunları yeriz. Allah. Abi. Lan. Orada bir tane mağara açıldı sanki. Allah Allah. Lan. Şöyle. O madene şimdi birazdan gideceğim. Şöyle şu kazalım. Hoppa, tamam. Çok güzel. Abi bir tane toprak orada kaldı da neyse. Bir şey olmaz. Şöyle şuradan da bir tane toprak toplayalım. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle şuradan da çıkalım. Evet arkadaşlar. Ailem ben kendime Allah. Ailem ben kendime bir sürü kartopu topladım. Ne olur ne olmaz. Bunun üçüsünü de yeriz ama fazla kartopumuz yok. Evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şöyle şuradan yatak bölümüne giriyoruz. Ve şuradan şöyle çubuklarımızı yapıyoruz. Ve şuradan taş kazma çapa, ee, kılıç yapalım kendimize bir tane daha. Şöyle bir tane daha kürek yapalım. Tamamdır, artık var. Da bu da bitmesin sakın. Şöyle şunları da şöyle kazalım arkadaşlar. Şöyle siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle kazıyoruz. Bunlar ne olur ne olmaz, bunları yeriz. Evet. Allah Allah. Şöyle topluyoruz. Abi envanterim neredeyse kartopu doldu. Hatta altı tane ya. Şimdi sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on, on altı tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle Allah on bir, on iki, Allah on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, tamam. Tamam, on altı tane bize yetti. Şunları da şöyle alalım. Ne olur ne olmaz. Bunlarla kendimize karto şey kardan adam da yaparız. Abi. Ha? O silah sesi nereden geldi? Aşkım bilmiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Bak bir daha geldi. Allah'ım ya Rabbim korkuyorum ya. Allah Allah. Abi acaba o köylü mü geldi? Allah'ım ya Rabbim korkuyorum. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Abi vallahi şöyle kar topu toplayalım.
Birader çabuk kafanızı el kafanı. Dur kardeşim bir dakika bir dakika. Şu ağacı saklanacağım. Şöyle bir dakika. Şunu da al. Hop tamam. Şöyle şuraya saklandım. Abi aşağıya düşmesek seviniriz. Şöyle. Şöyle hop. Şunları da şöyle toplayalım. Abi bu adam bizim kafamızı sıkabilir. O yüzden daha güvenli yapmamız lazım burayı. Şöyle. Evet arkadaşlar. Burayı güvenli yapmamız lazım. Şöyle hop tamam. Yeter bunlar bize. Zaten kürek de az kaldı, bitmek üzere. Aa bitti arkadaşlar. Neyse. He? Sen kimsin lan? Anneciğim kaçın çabuk, aynen kaçın kaçın kaçın. Allah kaçın kaçın kaçın, kafamıza sıkıyorlar, kafamıza sıkıyorlar. Aa! Hayır hayır. Allah kaçmamız lazım bizim buradan. Arkadaşlar. Allah bir dakika abi, şu taşın üzerine nasıl zıplayacağız? Allah'ım yarabbim abi oraya zıplayamayız. Neyse zıplamayalım. Şöyle gidelim buradan. Ay, tamam. Evet arkadaşlar. Allah abi. Abi kendimizi korumamız lazım. Çünkü kendimizi abi şu madende korursak bizi yarasadan korkuyorum. Neyse. Şöyle gidelim. Kaçın çabuk, aynen kaçın kaçın. Allah. Kaçın çabuk. Bu bizim kafamıza sıkabilir. Allah'ım yarabbim. Heh, şöyle. Evet arkadaşlar kaçıyoruz buradan. Hop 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 tamam indik, hop hop tamam. Evet arkadaşlar karnımız da acıktı yavaş yavaş. Acıktı bizim karnımız. Allah'ım yarabbim abi bu sudan nasıl geçeceğiz? Allah'ım yarabbim. Bir dakika arkadaşlar. Eyvah. Biz şimdi nereden kaçacağız? Abi. Biz nereden kaçacağız lan? Allah'ım yarabbim arkadaşlar buradan da kaçamayız. Bir dakika abi. Şöyle taş şey toprak kazalım. Taş toprak bilmem ne artık. Şöyle. Adam bizim kafamıza sıkabilir direkt. Allah'ım yarabbim. Lan neredeyse kafamıza sıktı lan. Kafama neredeyse bir buçuk mermim geldi. Şöyle şeyinden mermimizi. Mermi geldi bana. Şöyle. Şöyle açıyoruz. Allah. Şöyle gidiyoruz. Şöyle Allah abi be. Toprağımız bitti. Şöyle. Neyse arkadaşlar videomuzda yavaştan sonuna gelelim. Siz de aşağıdan deyip ben ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben buraya bir tane yol kazacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hop.
Abi bu topraklar bize yeter mi bilmiyorum. Bence yeter ya da yetmez bilmiyorum. Allah Allah, karnımız da aç. Şöyle şuraya bir tane yol oluşturalım. Abi bizim şuraya atlamamız lazım ama nasıl atlayacağız? Ölmek de istemiyorum. Şöyle. Hadi bakalım. Ailem canım ailem siz burada. Allah'ım yarabbim. Fakir kardeşim nasılsın? İyi misin? İyiyim birader, iyiyim. Tabii o kötü ma şey o köylü gelmezse iyiyim. Tamam abi. Allah! Aa! Oh arkadaşlar yeniden doğdum ya. Allah'ım ya Rabbim. Yerden bir şekilde çarptım lan. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bay bay görüşürüz.